Biz kazandıysak kendi alın terimizle kazandık. Biz kazandıysak
Tek taraflı omuz silkmek, söylediği şeye güvenmediğini gösteriyor.
doğum günü hediyesi bir vakıf kuruldu benim adıma ki fakire fukaraya.
Bir vakıf kuruldu benim adıma ve fakire fukaraya gibi söylemleri, narsizm kişilik bozukluğuna sahip olabileceğini gösteriyor.
Biz buradayız, bakın işimizin başındayız. Alnımızın teriyle kazanıp çalışıyoruz. Bir sürü şirket sahibiyiz. Biz buradayız, bakın işimizin başındayız.
Alnımızın teriyle çalışıp kazanıyoruz derken kafasını sağ sola hayır der gibi sallıyor, yani sözleriyle bedeni çelişiyor.
Bir sürü şirket sahibiyiz. Bir sürü şirket sahibiyiz. Yani kardeşlerim için, bu bizim ailemiz, yıkılan ailemiz için Allah tarafından seçilmiş bir, bir birisiydim bence.
Yüce bir güç tarafından seçildiğini iddia etmekte narsizm belirtisidir. Elini de boynuna götürmesi bu cümleyi söyleyip söylememesi.